Herkese merhaba. Bugün yine çok sevdiğim Ikea'dayım. Bugün çok tatlı bir video çekeceğiz. Bugün çünkü videomun bir konuğu olacak ya da ben onun videosuna konuk olacağım. <laughs> Sevgili İdil Yazar'la beraber olacağız. İdil şahane yılbaşı yemekleri hazırlayacak. Ben de İdil'in yılbaşı sofrasını hazırlayacağım. IKEA'ya şahane yılbaşı ürünleri gelmiş. Çok güzel mutfak ürünleri var. Sofra için çok güzel şeyler var. Yılbaşı dekorasyonu için çok güzel şeyler var. Şimdi ben de İdil'in sofrası için gidip bir şeyler seçeceğim. Bakalım neler seçeceğim. Hadi gidip görelim. IKEA her sene olduğu gibi yine yılbaşına böyle ışıl ışıl bir giriş yapmış. Çok güzel bir ağaç hazırlamış. Çok güzel bir sofra hazırlamış. Bana da ilham olsun diye biraz onu inceleyeceğim şimdi. Ee, İdil'in masası yuvarlak. Bu masa dikdörtgen. Ben şimdi o yuvarlak masaya uygun ürünler seçeceğim. Bu ortadaki bu çam dalı çok hoşuma gitti. Çok güzel bir fikir. Şamdanların etrafından dolanmış. Ee, bu fikri sanki ben de değerlendirebilirim gibi geldi bana. Mutfakta şahane olmasam da sofra kurmaya gerçekten bayılıyorum. İdil'in sofrasını hazırlayacağım için de çok heyecanlıyım. Çok güzel ürünler var. O yüzden hadi hemen mutfak bölümünden seçmeye başlayalım. İdil, yemeğin yanında tatlı da yaparsan sana bu muffin kaplarından da alacağım bak. Biraz emrivaki olacak. <laughs> İdil'cim, senin için harika servis tabakları seçiyorum. Lütfen içini güzel yemeklerle <laughs> doldur. Eminim şahane şeyler yapacaksın. Boy boy alıyorum. Çok hoşuma gitti bunlar. Bunlara böyle zaten e, kırmızı küçük yılbaşı dokunuşları da çok yakışır bu gri tonlara. Seveceğini düşünüyorum. Ben bu seriyi aldım senin için.
Çok güzel bir tane çam ağacı seçmiştim masaüstü için böyle küçük boyda. Ama şimdi bunu gördüm. Bu kendinden ışıklı. O yüzden galiba bunu tercih edeceğim sofrada. Ortaya çamlı bir süs mü alsam, bu yapraklıyı mı alsam? Kararsızlıklarım ve ben. <laughs> Bunu yeni görüyorum. Bu da çok güzel bir alternatif aslında. Ben bunu bir değerlendireyim. <laughs> Şefim sana bir de önlük seçmek istiyorum. Yılbaşı konsepti. Umarım seversin İdil'cim. Çok tatlılar. Nereden? Oh, sanki tamam gibiyiz. Hadi o zaman şimdi İdil'e gidelim. Soframızı kuralım. Bakalım bize ne yemekler yaptı. Çok acıktım zaten. Geliyorum İdil. <laughs> Ikea'dan İdil'in sofrası için şahane ürünler seçmiştim. Bir sürü malzemeyle geldim. Şimdi bu güzel sofrayı hazırlama zamanı. Tabii ki yılbaşının olmazsa olmaz kokinalarını getirdim İdil'e. Yılbaşı temalı şahane ürünler vardı Ikea'da. Hepsini size göstermiştim. İçlerinden bu güzel örtüyü seçmiştim. Zaten bu desende çok güzel tabaklar var, fincanlar var, peçeteler var. Bu seriye gerçekten bayıldım. Bir de böyle yine yılbaşı renklerinde dümdüz de kullanabileceğiniz yine bir runner var. Kırmızı tam bir yılbaşı rengi. Belki ikisini birden kullanırım. Bakalım biraz e, yaparken şekillenecek her şey. Yılbaşının olmazsa olmazı tabii ki bir yılbaşı ağacı. Bu küçük yılbaşı ağaçları aslında çok kurtarıcı. Evin herhangi bir köşesini dekore etmek için kullanabilirsiniz. Ben bugün sofrada kullanacağım. Çok tatlı yılbaşı süsleri de aldım. Onunla süsleyeceğim. Bu malzemeleri ben paket yaparken de kullanmıştım hatırlarsanız. O yüzden bunları paketlerinize, sofralarınıza, yılbaşı ağaçlarınıza, belki peçetelik yaparken aslında birçok şeyde kullanabilirsiniz.
IKEA'da böyle tatlı abajur ayakları var. Bakın yılbaşı sofrasında ne hale gelecek şimdi. Bunları görmüşsünüzdür. Her sene ortaya çıkıyor bu güzel yıldızlar. Bu sefer yine Ikea'nın yeni yıl için özel yaptığı deseniyle, aynı sofradaki desenle. Şimdi bunu kuracağım ve masamızda kocaman bir wow <laughs> abajur olacak. <laughs> La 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 diye. <laughs> Evet, en azından düşmez. Tamam. Şimdi bunları da bilmiyorum nasıl yapılıyor. Yılbaşı hediye paketi videomdan hatırlarsanız bunlar aslında hediye paketinize işte tatlı bir not yazıp burasından iple takıp bağlamak için. Bunları sofrada da kullanabilirsiniz. Mesela daha kalabalık bir sofranız olursa e, isimlik olarak da kullanabilirsiniz. Arkasına yine yeni bir yıl dileği yazıp buraya ismi de yazabilirsiniz. Böyle sofranın kenarında durabilir. Hadi bir deneyelim. Bu şekilde aslında e, sadece isim de yazabilirsiniz. Ben İdil'e böyle tatlı bir not ekledim. Şu şekilde ekleyebilirsiniz tabağının kenarına. Şimdi bunun etrafını Koyayım mı sizce? Ikea'nın bu meşhur yılbaşı kurabiyeleri, bu zencefilli kurabiyeleri muazzam ve bilmiyorum kaç bin tane var, çok fazla var, çok güzeller. Aslında bir eve giderken hediye bile olur, başlı başına bir hediye neden olmasın. Şimdi böyle biraz fazla romantik oldu. O yüzden <laughs> ona biraz yılbaşı dokunuşu yapmak istiyorum. Yine kokinalarla. Kokinaları sadece vazoda değil, sofrada her yerde kullanabilirsiniz. Şöyle kenarına iliştirelim biraz. Yılbaşı moduna sokalım.
Şimdi somon e, lavaşlar hazır. Önümde bu kadar güzel bir servis tahtası varken şu İsveç marketten aldığım peynirleri hatırlarsınız. O peynirlerle de süslemek istedim. Biraz da kraker koyacağım yanına.
Mutfaktan güzel kokular geliyor. <laughs> Ay çok güzel şeyler hazırladın.
Şey, şey, evet, az kaldı. Evet, az kaldı.
Az kaldı.
Sen süper.
Sofra da neredeyse hazır. Benim de daha küçük dokunuşlarım kaldı ama.
O, bu arada sofra da çok güzel gözüküyor. E, keyfini çıkaracağız yani.
İnşallah.
Heyecanlıyım.
Neler yaptın? Hadi biraz anlat.
Burada füme somonlu lavaşlar yaptım. Biraz şimdi peynirler, krakerler bir peynir tabağı gibi olacak. Ondan sonra fırında sebzeler pişiyor. Pancarlı sebze. Dedim ki senin hazırladığın sofraya yakışır kırmızı kırmızı.
Var. Evet. <laughs>
Birazdan köfteleri yapacağım, sosu yapacağım.
Hı hı.
Ee, şurada şöyle nefis bir şeyimiz var. Ee, bademli kekimiz var.
Ay tatlı da yapacağım.
Ee, bunu tatlı yapmayacağım. Bunu İsveç Gıda Market'ten böyle aldım.
Hı hı.
Ve inanılmaz pratik, çok lezzetli bir şey. Direkt servis tabağı sofraya, bu kadar.
Ay inanmıyorum.
İşte o kadar. Ee, onun dışında da bir de sarımsaklı ekmek yapayım diyorum. Ama o da hazır, ısıtacağım sadece.
Sonra diyorsun ki e, bir hafta diyet yap. <laughs>
Ay, sonra, sonra koşuya çıkarız. <laughs>
Soframın son dokunuşları için şimdi mumları yakacağım. Bu ışığı yakacağım. Bakalım nasıl gözükecek. Sonra İdil'in heyecanlı yemeklerini bekleyeceğim. Yemek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Ta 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 ta. Dur önce bunları yakayım. Yeni yıl sofram hazır. İdil seni bekliyorum şimdi. Hadi gel yemeklerinle. <laughs>
Bu ne kadar güzel bir sofra.
Ay sevdin mi?
Ne kadar güzel olmuş.
<laughs> Sevimli oldu biraz.
Yani şuradan böyle çaktırmadan baktım ama inanılmaz beğendim.
<laughs>
Bir şey daha getiriyorum.
Sana yer açayım ben.
Şöyle.
Gel.
Of, harika oldu. Bu dağ kızılcığı şurubu. Bu da mürver çiçeği şurubu.
Hı hı.
İkisi de çok lezzetli. Bunu da şöyle yapmak gerekiyor. Biraz suyla beraber açıp servis ediliyor.
Hı hı.
Yani bunun hepsi böyle bayağı gidiyor aslında düşününce. Mesela bunu altıda bir oranda koyup geri kalanı da suyla tamamlıyoruz. Bu arada sofradaki e, yemeklerin e, neredeyse hepsi IKEA.
Ee, bir tek sebzeler değil.
Köfte zaten meşhur ama İdil dokunuşuyla deneyeceğim.
Zaten kö- IKEA'nın köftesi meşhur. Ee, çok çok lezzetli bir köfte.
Aynen. Dünyanın en pratik yemeği.
En pratik gerçekten.
<laughs>
Bir de onların böyle bir sosları var bu köfteyle beraber sattığı.
Hı hı.
O sosu yaptım. O da mantara çok güzel oluyor.
Mantarlı ve pancarlı.
Mantarlı, pancar, patates.
Bu nedir peki?
Bu sarımsaklı ekmek.
Ha.
Bunlar İsveç Gıda Market'te böyle hazır satılıyor. Sadece ısıtıyorsun ve inanılmaz lezzetli. Bir İtalyan sofrası falan kurduğumda da aklımda olsun ama ben bu sofranın şu an güzelliğine bayıldım.
Wow. <laughs> Yemek koyacak pek yer bırakmadım sana. Şöyle.
Ve bu ne kadar güzel bir not.
<laughs> Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Senin de ellerine sağlık.
<laughs>
O zaman yeni güzel bir yıla.
İnşallah.
<laughs> Senin de teşekkürler.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim beni davet ettiğin için bu güzel evine de. Bu güzel yemeğin üstüne bir de kahve demleyelim istedim. IKEA'nın kahvelerini önceden deneyimlediniz mi bilmiyorum. Bunu size öneriyorum çünkü hem organik hem de U T Z sertifikalı, yani sürdürülebilir çiftçiliği destekliyor. Şimdi çok güzel bir kahve demliyorum. Yani İdil'cim sana çok güzel kahve demledim ama bir de böyle bir Glögg adlı içeceğimiz var. Bu İsveç'e özgü bir içecek. Hiç duydun mu bilmiyorum.
Aslında gördüm ama denemedim Billur.
Deneyelim şimdi bence. Zencefilli kurabiyelere ve kuru yemişe çok yakışıyormuş. Karışık baharat aromalı bir içecekmiş. Hazırsan koyuyorum bunu da.
Hadi içelim. Hazırım.
Hem kahvemiz var.
Bu arada yine burası da o kadar güzel ki.
Evet, çok sevimli oldu.
Ya, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kokusu bile o kadar güzel ki.
Bizim evde çok çok güzel.
<laughs> O zaman zencefilli kurabiyeyle deneyelim.
Çok güzelmiş.
Yılbaşı soframız muazzamdı. Yemekler, tatlılar, glögg, kahve. Kahve muhteşem bu arada. Kahve konusunda titiz bir insan olarak kesinlikle tavsiye ediyorum size. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Size bol bol yeni yıl ilhamı vermiştir. İdil zaten inanılmaz yemekler hazırladı. İsveç Gıda Market'te neler varmış gerçekten sayende öğrendim İdil. Ve ben de elimden geldiğince tatlı bir yılbaşı sofrası hazırlamaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.